Bu videoda troll map'leri oynayacağız. Bu 404 Error adlı bir harita. Böyle yapmış adam. Hazırsanız başlayalım. Bo seçtim çok çalı olduğu için. İnşallah kazanırız. Şurada da biri doğdu. Şurada Shelly var. Kesin öleceğim. Orada da Shelly var. İki Shelly var. Amacım o çok oynamaktan değil, size haritayı gösterebilmek, map'i gösterebilmek amacım. Ama gösterecek çok fazla bir şey yokmuş. Her yer çalı. Burada biri yok sanırım. Evet, şurada Ronaldo var. Hayır, şuradan geliyor. Şuradan bir kaçalım, burada Shelly var. Şöyle bir basalım. Evet. Burada zamanı oynamak çok önemli. Böyle geldiğinde gaz iyice böyle bo çok işe yarıyor. Bombasını atıp adamın geri gitmesini sağlıyor. Bu Shelly beni salmayacak. Biz böyle oynayıp duracağız herhalde. O gelip duracak. Fake atıyor bir de. Aynen, gaza git. Görüşürüz. Artık atlamaz diye. Allah Allah Allah. Öldük öldük öldük. Fena hata yaptık. Patla patla. Hop hop. Evet. Evet, adam olacaksınız böyle. 3 kişi oynuyoruz ki çabuk bitsin. Diğer haritamı açayım. Evet arkadaşlar, bugün 5 vs o haritasını oynayacağız. Böyle bir harita. Oynayalım bakalım. İnşallah bunda da kazanabiliriz.
Başlayalım. İki kişi Musakka yani İrfan da Shelly seçmiştir büyük ihtimal. Ortaya gitmek çok önemli. Ortaya giden maçı kazanıyor. Aynen. Aa, ulti atamadım. Ulti atamadım. Evet arkadaşlar. Ünlem soru işareti ünlem adlı bir harita var. Değişik bir harita. Ne seçsek? Bunu seçsek kazanabiliriz sanırım. Şuradan şöyle dur bir dakika. Böyle yaptık mı? Bu maç bizde. Evet, başlıyoruz. Musakka da karakterini seçsin. Hadi. Başlıyoruz. Ben dışarıda başladım. Çok şanslıydım. Direkt tramboline gitmeye başladım. Bekleyeceklerdi sözde. Sözde bekleyeceklerdi. Lan ne oldu? Yapım hatası var arkadaşlar. Yanımdaki kişi Ronaldo gidebilirken <laughs> ben böyle kaldım. Çok değişik. Neyse. Yine gidiyorum. Çok değişik bir şey oldu. O giderken niye ben gidemedim? Oğlum Musakka, sen bittin oğlum. Musakka'nın yaptığı insanlık değil arkadaşlar. Hem beklemedi. Ronaldo sonradan da olsa bekledi. Aynen. Bunda da birinci olduk her şeye rağmen. Evet arkadaşlar, şimdi mini game'lere geçtik. Piper adlı harita. Bu biraz değişik yapmış. Herkesin bildiği Piper'ın Mike'ları burada haritayı değişik yapmış. Neyse ama güzel olmuş. Musakka Piper. Öldürüyorduk az kalsın.
Musakka bizi vurma. Sen de vursana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Evet, arkadaşımız mahvetti. O yüzden baştan oynayacağız. Evet, arkadaşımız mahvettiği için baştan oynuyoruz maalesef. Bu defa inşallah oynayacağız. Yine kim vurdu, vuruyor? Göremedim. Kendisi kırsın onları. Ya ne yapıyorsun? Ya. Evet arkadaşlar, o haritayı oynayamadık. İkinci kez bozdu. Biz de savaş topu oynayalım dedik. Yaptığım harita. <laughs> İkimiz de öldük. Top ona daha yakın kaldı maalesef. Denk gelmedi. Açacak. Ben hesaplaşma <laughs> oynayayım en iyisi. Bunda da yenileceğiz. Of. Of, kaybettik. Aynen kaybettik. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten öylesine oynuyoruz. Evet arkadaşlar, soygun oynayacağız öylesine. Spike'la kazanacağım zaten. Hazır diyelim. Ne seçmiş? Daryl seçmiştir. Aynen, Daryl seçmiş.
O ben bitirdim. Bitirmek. Oha, bayağı vuruyor o da. Ama ben kazanacağım. Daryl'la yenmesi mümkün değil. Aynen, kazandık. <laughs> Basittir zaten Spike'la. Evet arkadaşlar, kostüm alıp videoyu bitireceğim. Domuz binicisi Carl var indirimde, onu alayım. Evet, domuz binicisi Carl aldık. İdare eder bir kostüm yani, güzel. Elmasına değiyor. Ben seviyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.